Avok daha güzel.
Revenant, Revenant geldi. Tamam.
Kırık.
Bir can.
Sırayla çıkın, biz de sırayla vuralım.
Revenant da kırık.
Ne yapıyorsun?
Ay helal. Çatıdaki öldü. Hadi pushlayalım. Ulti açacağım.
Benim kalkan senin üzerinde.
Kaldır.
Kaldırıyor.
Canı biraz. Takım arkadaşım düşürdü.
Sniper var.
Ben adamları göremiyorum.
Tamam. Düş bitti.
Uzaktan sniper sıkabilir, dikkat et.
Aynen uzaktan sniper sıkıyor. Atladı atladı. Adam yakın. Alt yanıma gelebilirsiniz.
Geliyorum.
Buradayım.
yüz bir biri.
Düştü.
Oha!
Tamam, diğer takım da düştü. Bitti. Aşağı atlayabilirsiniz. Aşağısı çok safe, çok iyi.
Ay! Ya atlıyorum atlıyorum.
Gelebiliyor musun? Çabuk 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 çabuk. Abi kaldırıyorum Zeynep ablayı.
Heh, sağ ol.
Ha tamam tamam. İyiyim ben.
Ona göre.
Ben medkit bastım.
Aa, ok yedim.
Ya.
Bomba geldi bize oraya.
Oradan kaçtı.
Ha iyi bari. Emre de öldü zannettim.
Yakın Emre.
Ölmedim ama.
Gel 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 arkamda Emre. Yanımda. Bir tane daha var.
Bir mermi tutturamadım.
İki tane geldiler.
Hayır. Decoymuş hepsi.
Şurada.
Ay abi bir canı var bunun.
Canım gerçekten az. Okey.
Şurada bak bak.
Şurada.
Yukarıda.
Yukarı çıkıyor. Heh.
Helal.
Helal. Heh. Çok iyi oynadım.
beş yüz tane decoy ateş ettim ya. <laughs>
Yalnız of çok zor.
<laughs>
Hiç demiyorsunuz ki diğer iki adam nasıl öldü?
He.
Ben de, ben bir adamın decoylarıyla savaştım abi.
<laughs>
O adamın orijinali sende miydi?
Ben de ben resmen leader'lık ettim yatarak.
Ben diye biri
Bak burada dedim, şurada dedim.
<laughs>
Hoppa.
<chuckles>
Bütün killere kaos atmışsın.